Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft arkadaşlar tek blok oynuyoruz. Hemen uzatmadan videomuza geçmek istiyorum. Bu arada tek bloku herkes bilir ya. Hemen odun geldi. Odunu da kıralım arkadaşlar. Hemen şu odunu çevirelim. dört tane odun yaptı. Şunları da şuraya koyalım arkadaşlar. Bu arada shader işte diyorum arkadaşlar. Bakın güneş falan var bulutlar. Hemen şunları da kıralım. Şu toprakı odun elemek istiyorum. Evet, böyle daha iyi oldu. Aha, koyun geldi. Lan aşağı düştü. Beni vurmadım lan. Kendi kendi aşağı, aşağı düştü lan. Neyse. Hemen şunları da kıralım. Evet, iki tane odunumuz oldu. Şunları çevirelim. sekiz tane alanımızı bölelim arkadaşlar. Şöyle. dört tane kaldı. Lan aşağı düştüm ya. Hemen şuradan yeniden doğalım. Evet. Şu odunu da kıralım arkadaşlar. Aa, fidan geldi. O zaman bir dakika. İki tane beyaz odundan var. Sekiz tane yaptı. Şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Lan yanlış koydum. Kıralım şunu. Hemen kırdık mıydı? Tamamdır. İki tane de şuraya koyalım. Bir tane şunu şuraya koyup fidanı ekmek istiyorum. Orada ağaç büyüsün. Lan o zamana kadar da biz şunları kıralım. Sağ tarafta da kaç tane blok kırdığımız görünüyor arkadaşlar. kırk bir tane kırmışız şimdilik. Şunu da kıralım arkadaşlar. Evet. Çimen geldi. Şunu da kıralım. Şu odunu da kıralım hemen. Evet. Şimdi dört tane meşe odunumuz varmış. Şunları çevirelim. on altı tane oldu. Şunlardan alanı büyütelim arkadaşlar. Şimdilik rastgele blok koyuyorum alanın büyümesi için. Sonradan onları düzeltiriz ya arkadaşlar. Şöyle kalmaz. Bu arada tek blok videoların devamı gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu arada diğer videolarda bana fikir verin. Tek blokta ne yapayım? Hemen şunları da kıralım.
Bir tane kazma yapmamız gerekiyor. Şunlar çünkü daha çabuk kıralım. Hatta şunlar kazmadan kırdıkta bize geliyor. Ondan da kemik tozu yapıyoruz. Ağaç nerede lan? Tam şurada. Lan! Fidanı kırdı. Neyse geldi bana. Bir tane inek geldi. Hemen şunu da kıralım. Bana bakmasana ya. Lan itme beni. Aşağı atacağım seni. Seni de aşağı atacağım. Oh be. Bir dakika. Üç tane meşe odunumuz oldu. Hemen şunları çevirelim. Bir tane çalışma masası yapalım arkadaşlar. Bir tane de çubuk yapalım. Şimdi çalışma masasını koyalım şuraya arkadaşlar. Bir tane kazma yapacağım. Bakalım şimdi olacak mı? Ve yes geldi. Şundan da kemik tozu yapacağım. Evet, dokuz tane kemik tozu geldi. Şundan da ağacı büyütelim. Oha! Kemik tozu tam tamına sattı lan. Hemen şu ağacı da kıralım arkadaşlar. Evet, şunu da kırdık mıydı? Tamamdır. Evet, şimdi şu odunları çevirelim. yirmi dört tane oldu. Şimdi düzelim şuralardan. Şöyle. Evet, şuralardan düzelim. Bir dakika. Evet. Lan. Heh, şimdi koyduk. dokuz tane kaldı. Bence arkadaşım ne yapalım? Şu tarafa doğru büyütelim. Şuraya bir tane çiftlik yapalım. Evet, hayvanları oraya koyuyoruz. Bakın. Evet, şu boyutta iyidir bence. Şuralarda sonra dolduracağız. Şöyle, evet. Odunumuz bitti. Biraz da odun kasalım arkadaşlar. O kemik tozundan gelse yine iyi olur ya. Bu arada aşağı düşürüm, eşyalarım iter. O yüzden bir tane sandık yapacağım. Eşyalarımı sandıka koyacağım.
Şöyle odunumuz tam çattı. Şunu da çalışma masasının yanına koyalım. Sandıka eşyalarımızı koyalım. on altı tane toprak, beş tane bal kabağı. Şunları da koyalım hemen. Bir dakika. Fidan birini ekeriz. O işte kalsın. Odunlar bende kalsın. Kazma da kalsın, lazım oluyor. Çubuğu da koyalım. Evet. Şunu da şuraya ektik miydi? Tamamdır. Evet. Şimdi şu odunları kıralım. Fidan geldi. Lan. Tavuk geldi. Lan. Şimdi. Aha. Kemik tozu geldi. Evet. Şunu hemen çevirelim. Evet. Tamamdır. dokuz tane oldu. Şunu büyütelim. Lan yanlışlıkla kırdım. Koy şunu. Büyüt. Evet. Yes, büyüdü. Şimdi bir dakika. Şey yapmak istiyorum. Balta yapmak istiyorum. O yüzden şu odunları çevirelim. Şunu çevirelim. Çubuk yapmayalım. Çünkü sandıkta koymuştum. Evet. üç tane varmış. Bende de bir tane. Toplam dört tane oldu. Şuradan bir tane de ta tahta balta yaptık mıydı? Tamamdır. Toplam doksan altı tane blok kırmışız. Evet, tamamdır. Sen şuraya geç. Şimdi şunları da kıralım. Ha, yine kemik şey geldi. Bloku aldık. Çevirelim hemen. Kaç tane oldu? on sekiz, on sekiz mi? on üç mü? Ya. on üç ya galiba. Tam görünmüyor beyaz olduğu için. Şunları şuraya koyalım. Fidanı da şuraya. Odunları da koyalım. Şunu da çubuğu da koyalım. Bir dakika, kazma neden koydum? Kazmadan balta bende kalsın. sekiz tane meşe odunumuz var. Şunları hemen çevirelim. otuz yedi tane oldu. Şu çiftliğin devamını yapalım arkadaşlar. Lan yanlış koydum. Hemen kıralım. Şimdi şuraları yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şunu da yaptık mıydı? Tamamdır. Şimdi bize çit lazım. Bakalım şurada iki tane çubuğumuz varmış. Şunu alalım. Bir dakika lan, ne oldu? Gece de oluyor. Bulutlar ne kadar güzel duruyor lan. Neyse. Şimdi şuradan şu çubukları çevirelim. Çit nedir şurada? dokuz tane yaptık. Bir dakika.
Şimdilik arkadaşlar şöyle kapatalım ya. Şuradan gelebilirler mi acaba? Bence gelirler. O yüzden şu tarafta, şu tarafa da koyacağız. Bir dakika. Şöyle koyduk. Bir tane de sandıkta blok olacaktı, alalım. Bir tane. Bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Bakalım şuradan şuraya. Aha. Helal lan. Kendi girdi lan. Lan hadi lan. Sen de girsene. Hadi tavukçuk. Hadi lan. Aferin. İkisi de kendi girdi. Ben uğraşmadım hiç. Lan akşam oldu. Akşamları hiç sevmem. O yüzden gündüz yapalım. Evet. Oh be. Aydınlık. Hemen şunu da kıralım arkadaşlar. Video çok uzun olmayacak. on on beş dakika oldu. Yeter ya bence. Lan yine tavuk geldi. Lan. Bir tane mi var burada? Evet, iki tane. Hadi lan sen de gir. Yes. Kendileri geliyor. Gir ya. Ah be. Aşağı düştüm. Öldük. Yeniden doğalım. Aha. Şurada kendisi girdi. Bir dakika. Evet. Şunlar kalsın şurada. Şu blok da kalsın. Sonra çit kapısı yaparız. Şu altına toprak da koyalım. Şurada on iki tane de var mı? Şuraya koyduk mu? Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun, salamat kalın. Bay bay.